Merhabalar. Evet. Şu anda kivimizin son durumu bu şekilde. Evet. Şu anda bu şekle geldi. Kivimiz. Devam edelim ağaçlara bakmaya. Evet. Aşağı yukarı fulma büyüklüğünü, büyük fulmanın büyüklüğünü geçti. Burada da salatalığımız bir iki ilaç gelmiş ama kafasına. O ilacı atarken yine iyi şeyimiz var. Bu şekilde. Evet. Bu sene kivimiz seyrek. Mesela şu ufak bunu atıyoruz. Şu ufak. Bu şekilde kivimiz. Şu ikizlerimizi alıyoruz. Bize kolay gele. Kivilik bu şekilde devam ediyoruz. Bakımımız devam ediyor. Nasip olursa burada 11. ayda bunlar toplanmaya başlayacak. Öbür kivi toplamadan bu tarafa fazla <laughs> bir yamada vakit geldi yine. Evet, seneler bitiyor. Ömür de geçiyor. Bize kolay gele. Hayırlı günler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Saygı ve sevgilerimi sunarım. İyi günler dilerim.